Hatay Milletvekili Necmettin Çalışkan. Buyurun Sayın Çalışkan.
Siyonist İsrail'in Gazze'de göz göre göre katliam yapması karşısında tüm dünyanın sessizliğe büründüğü bir ortamda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde söz alan Saadet Partisi Hatay Milletvekili Doçent Doktor Necmettin Çalışkan şöyle konuştu.
Sayın Başkan, dünyanın en büyük açık cezaevi olan Gazze'de soykırım uygulanıyor. Böyle bir dönemde kınamak, taraflara itidal çağrısında bulunmak ikiyüzlülükten başka bir şey değildir. Orta sahada top çevirmektir. Bu açıdan ülkemize düşen görev derhal Filistin halkının yanında olduğunu göstermektir. Yöneticilere laf değil icraat düşer. İsrail'le ilişkilerde hele de seçim dönemlerinde Gazze'de havai fişek patlayacak sözünü gere bugün yerine getirilmeli. Yetkililer Hamas'te değil, gerçek icraatle Filistin halkına sahip çıktığını göstermelidir. Artık Filistin lafa doydu, icraat bekliyor. İslam İşbirliği Teşkilatı, Birleşmiş Milletler acil göreve çağrılmalı. Gerekirse savaş gemisi gönderilmeli. Burada Türk halkı Filistin halkının yanında olduğu devlet yönetimi tarafından da açık bir şekilde icraat göstermelidir.